Doğa İçin Çal'dan merhaba, ben Fırat Çavaş. Gençlik Otobüsü ile yola başladık. Avrupa turundayız. Ama şu an Anadolu'dayız. Ankara'ya gidiyoruz. Çünkü geçen senede olduğu gibi bu senede önce Anıtkabir'den, önce Anıtkabir'e gideceğiz. Oradan yola çıkacağız. İnşallah mikrofon patlamıyordur. <laughs> Biraz uzak tutayım. Yanımda Cem Topal var.
Merhaba.
Cem, e, korktun değil mi? Cem Doğa İçin Çal altıda bendir çalmıştı. Nerede çalmıştın Cem?
Budapeşte de çalmıştım abi.
Güzel bir yerde çalmıştın. Bu arada Buda'da mı çaldın, Peşte'de mi çaldın?
Buda'da çaldım galiba.
Buda mıydı orası?
<laughs> Budaydı.
Tamam. Ee, Ankara'ya gidiyoruz. Şu an yağmur yağıyor. Şöyle ben göstermeye çalışayım etrafı. Ben de göreyim. Evet. Cem'in böyle bir özelliği vardır. Cem'in gittiği yerde yağmur yağar.
Evet, geçen sene de bana bu nedenle gudubet diyorlardı otobüste.
<laughs> Cem gidiyorsa gittiği her yere böyle bereket taşıyan bir adam.
Avrupa'nın yağmurlu olmadığı yerde e, zamanda evet, e, yani e, Belçika'da e, kaldığımız, konakladığımız yerden çıkamamıştık.
İlk kez evet, on yıldır yağmur. Evet, gerçekten böyle yağmur, yağmur adamsın.
Ya, yağmur getiren diyorlardı, gudubet diyorlardı.
Lan yağmur, <laughs> yağmur getiren iyiydi be.
Çeşitli çeşitli
on yedi ülke yirmi sekiz şehir kapsayacak tura başlıyoruz. Yarın Anıtkabir'den başlayacak bu tur. Ee, Cem Gençlik Otobüsü'nün yönetim ekibinde. Onun için Cem bize şimdi rotamızı anlatacak. Nereye gideceğiz? Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Nasıl bir rotada? Niye öyle kötü kötü bakıyorsun?
ki <laughs> ben de bilmiyorum, birden anlatacak deyince böyle kendimi kötü hissettim.
Evet. Cem, Cem, sen bize rotadan bahset. Neler yapacağız?
Anlatmaktan bıktım abi.
Nerelere, nerelere gideceğiz?
Ee,
Hangi ülkeler, hangi şehirlerden gideceğiz? Bir anlat bakalım.
Anlatayım abim. Ee, şöyle şimdi Bulgaristan'dan çıkacağız geçen sene olduğu gibi.
Hı hı.
Daha sonra Romanya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti derken kendimizi Rusya'ya atacağız.
Evet.
Ee, bu sene ilk defa Rusya'ya gidiyoruz. Rusya tarafına, Doğu Avrupa'ya. Geçen e, yapılan geçmiş projelerden e, değişik olarak bu sene Doğu Avrupa'yı da geziyoruz. Malum insanlar Doğu Avrupa'yı da artık merak ediyor. O, oraları da bir tanıyalım istiyoruz.
Rusya'dan sonra nereye gideceğiz?
Rusya'dan sonra da işte e, tekrardan e, Batı Avrupa'ya döneceğiz. Almanya, Fransa, İspanya derken dönüş yoluna doğru geçeceğiz.
İtalya'dan Bari üzerinden tekrar vapura binip Atatürk'ün evine herhalde bu sene de gideriz diye tahmin ediyorum.
Bu sene de gideceğiz. Her sene e, ilk önce Anıtkabir'den çıkıyoruz. En sonunda e, Atanın huzurunda evine gidiyoruz tekrardan. E, öyle bitiriyoruz yolculuğumuzu. Yani Atatürk'te başlayıp Atatürk'te bitiriyoruz.
Evet. En güzelini yapıyoruz, evet. Ee, ben de gençlik otobüsüyle birçok video çekmeye çalışacağım. Geçen sene çekemedim, bir sürü yer gezdik. Ben de Avrupa'ya hayatımda bir kere Londra'ya gitmiştim. O da bir konser içindi. Ee, ama bu kadar arayı, bunca yıldır dünyadayım. <laughs> Arayı kapattım bir ayda. Bütün Avrupa'yı gezdim. Fazla bir yer kalmadı.
Ee, ben de yeni başladığım için biraz gezdim bu sene ama hem gezeceğim hem anlatacağım. Belki Cem'e, o Cem de isterse tabii onunla da böyle bir sürü video çekebiliriz. Doğa güzelliklerini anlatmaya çalışacağım. Ne yapıyoruz, ne ediyoruz, doğa için çal nasıl yapılıyor, kimleri çekiyoruz, ne yapıyoruz? Bunları anlatacağız. Şu an Ankara'dayız. Ee, ilk videomuzdu bu. Bir so heyecanlı mısın?
Heyecan. Heyecanlı abi, ilk videomuz. İlkler her zaman özeldir.
Evet. Evet.
Bir şey soracağım abi. Sen geçen sene e, koleksiyon yapan bir arkadaşına yardımcı oluyordun. Bu sene de devam edecek misin? E, Logar kapaklarını çekiyordun.
Koleksiyon. Evet, buradan evet Mertkan Yılmazer'i anıyoruz. Aynen, Rogar kapaklarını çekiyoruz. Çekiyordum ben. Ben tam, tam şey gibi oluyordum. Hani adam böyle ilk kez yurt dışına çıkmış, her yeri dağ taşı fotoğrafını çekiyor gibi. Mertkan yaktın beni Mertkan.
İlk zamanlar bayağı şaşırmıştık. Hani tam bilmiyoruz konuyu.
Deli herhalde değil mi?
Fırat abi her görüşü logarı çekiyor. Bir insan neden logarı, logarı çeker ki? Sonra açıkladı bir arkadaşım için.
Evet, Mertkan, evet. O Hürriyet Gazetesi'ne çıkmıştı. Ee, bu koleksiyonu, daha doğrusu sergi gibi bir şey o Instagram'da yayınlıyordu. Yani bir sürü yere çekti ama herhalde yine ilginç bir şey görürsem onları yine Mertkan'a yollarız.
Çekersin. Bu sefer Doğu Avrupa'daki logarları incelemiş oluruz.
Aa aynen. Vallahi doğru söylüyorsun. Ama Mertkan sonra çok soru kullanmıştı. Hemen kullanmamış. Onun için kızgınım. Yollamayacağım Mertkan'a. <laughs> Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok sert oldu. <laughs>